Merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sabah biz Kayseri'den çıktık, Ankara'ya doğru geldik. Az kaldı eve, bir yarım saatimiz falan kaldı. Orhan şimdi şöyle şurada bir arabaya su tutacak. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada bir kahve falan içtik arkadaşlar, öyle. Benzinlikçide durduk, bir mola verdik. Bayağı bir yol yaptık. Şimdi işte böyle arkadaşlar, vallahi bakalım Ankara'ya gidiyoruz. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Gidelim önce bir dedemgile gideceğiz. Ondan sonra da artık bakarız. Ayoş'um da burada.
Anne Zümrüt abla niye gitmiyor artık?
Bak Alya da halamgile gitmek istiyor. Kızlar orada ya. Tamam annem, oraya da gideceğiz. Oraya da gidelim.
Anne al.
Vallahi Orhan arabayı şapur şupuru yıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Biz bugün e, dün Kayseri'den geldik Ankara'ya. Ondan sonra dedemgile gittik, oradaydık arkadaşlar. Akşam geri e, halamgile doğru gittik. Halam dedi gelin dedi bize. Ondan sonra halamgilde şimdi bir kahvaltı yaptık, çıktık. E, bugün şey yapacağız arkadaşlar. E, Orhan'ın e, amesine, ame diyorlar, biz hala diyoruz da. Ondan sonra benim yengeme falan, halama falan öyle bir gezeceğiz arkadaşlar. Bugün öyle günümüz, böyle herkese bir ziyaret edeceğiz. İşte böyle arabaya bindik arkadaşlar. Zaten bugün var. Ondan sonra yarın de son tüm günümüz. Ondan sonra da zaten e, pazartesi günü oluyor arkadaşlar. Pazartesi de artık toparlanırız ancak gece, çünkü artık Hollanda'ya döneceğiz geri. İşte böyle arkadaşlar çıktık. Bugün de hava Ankara'da güzel. Şöyle göstereyim size de Ankara'yı.
Ne var yol versen?
Baba, bak bir tane gördüğüm yuvarlak birazcık bu kırmış ya. Bir tane şu kırmış. Ya çok şık para. Çok.
Ey benim garip gönlüm.
Bak şuradan gir. Ters yönden girelim.
Ya.
Merhaba. Güzel mi baba? Kornetli. Değil mi? <laughs> Bugün kızıma iyi bakıyorlar annesi.
Hmm, ay evet, her yerde bir şey veriyorlar eline. Al ya.
Sen içecek mi diyorsun? Bak kızım ne var burada bak.
Bilmem ister mi?
Hı?
Onları genelde YouTube'da gördüğü için.
Sırtım cımcıl.
Perihan ne yapıyor? İyiyiz, oturuyoruz, çay içeceğiz. Şey, yok çay istemedi Bilge, kahve istedi. Bilge kahve.
Severse al ya da sever çoğu zaman. Değil mi kızım?
Evet, ben kiraz çok sevdim.
Al babam. Kızım bak bunlar bol sütlüymüş, yer misin? Çikolata. Üstünde bol sütlü yazıyor. Ha, içi çikolata ve sütlü.
Hayır, ben
Tamam. Tamam. Gel. Tam fazla gözükmüyor bir şey de. O taraftan çek işte. Düşürme de telefonu elinden.
Yok yok.
Baba var.
Bak mı?
Evet.
Hayır kızım.
Arkadaşlar burası da çok güzel. Bura benim dayımgilin evi. Böyle var ya arkadaşlar, burası şöyle dağ tepe. Gösterdim de zaten size manzarayı. Ay arkadaşlar çok güzel ama çok esiyor burası. Böyle tam böyle burada kafa dinleyeceksin. Ay.
Hadi bir sallan sallan hadi.
Arkadaşlar şimdi ben biz bakın büyük teyzeme geldik şimdi. Bura böyle Ankara'da. Teyzem oralara domates falan ekmiş.
Gel gel tekrar tarafı.
Bakın şöyle gidiyor ta arkalara. Çok güzel buralarda. Aa, ya da burada sallanıyor. Ben de biraz böcekten böcekten korkuyorum ya. Vallahi soğanları falan da var. Evet, teyzemin. Bakın buralara.
Nasıl güzelmiş.
Gel gel, orası tehlikeli.
Tehlikeli mi burası? Ana şurada marul ha.
Maydanoz var, marul var. Bak onlar gayrı kocadılar.
Aya da orada sallanıyor. Bakın arkadaşlar bu da ayva ağacıymış teyzemgilin.
Ayvalar yanında üzümler var.
Hiç görmediydim ben. Şöyle bakın meyvelerine.
Şu ayvalarımız bir oluyor. Orada ayva, kayısılar da yıkılıyor da bu da olursa şunlar da çok güzel var.
Şunlar kayısı.
Ha, ama ol, olacak değil mi? Daha yeşil.
Yeşilini seversen al da.
Yo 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 sağ ol sağ ol.
Al al.
Allah sağ ol yo yemem.
Bak
Yo yo.
bahçede
Şöyle bakın arkadaşlar teyzemin kurutulmuş nanesi. Ve bu çiçekler çok güzel arkadaşlar. Bu çiçeklerin adı sardunya.
Sardunya diyor. Hı hı.
Vallahi keşke götürebilseydim, götürecektim, böyle bahçeme ekerdim ben de.
Şu da şunlar kız güzeli. Bak şunlar sardunya. Şu da şey mezarlığa dikilen bir çiçek bu da.
He.
Çok güzel oluyor büyüyünce de daha küçük küçük yeni diyor.
Teyzemin vallahi şey yaprakları.
Havalar çok soğudu ya bahçelere hep daha yeni şey oldu.
Burası güzel ya. Sevdik biz burayı. Bakın burada da şeyler var arkadaşlar. Gözüküyor mu? Tavuklar var.
Yapan yapan bir şey olmaz. Yapan ben sizi tebrik ederim. Baba merhaba.
Vallahi biz burayı sevdik.
Şunlar hep asmalar bak üzüm asmaları öyle.
Süpersin.
Hmm.
Anne geliyoruz sana.
Üzüm bağları. Gözlerdeler paketli.
Geliyoruz sana.
Bir de yeni diktim bunu.
Şu ağaç ne teyze?
O ayva bak, o da ayva.
Ayva, bu da ayvaymış.
Onlar elma ağacı da elma gibi. Geçen sene çok elması vardı.
Anne geliyoruz
Aha, biber fidası aldım bak orada daha dikeceğim yerde.
He bunlar he.
Ha.
Bunları teyzem de buraya biberleri ekecek.
Kayseri'ye götürdüm. Kayseri'ye gittim.
Dur şuradan ben poşet alayım da Fatih'e soğan alayım da.
Yola bile çıkamam.
Az akşam yine halama gideceğiz. Halama az soğan götüreceğim buradan.
Aynen. Herkes de kornaya basıyor. Aynen. Ama çatmıyorum hiç kimseye. Yani hiç çatmadım da yani. Çoluk çocuk, hanım. Hani haklı olsan bile çeneni kapatacaksın, gideceksin. Çek.
Oo, daha burada bahçe.
He he. Çek. O tarafta bak.
Daha burada da var arkadaşlar.
Bu ne teyze?
Ne?
Şu ağaç?
Vişne.
Fişne ağacı he.
Hı hı, vişne ağacı.
Şöyle.
Baba neredesin?
Ya dağınık ya.
Dağınık mı teyze? Arkadaşlar bakın teyzem. Bakayım şöyle size tandırı göstereceğim. Hmm, teyzem buraları şimdi toparlamış, şuraları temizlemiş. Bugün yarın burada bazlama yapılacak. Ana bunların hepsi un mu ne? <laughs> Vallahi un herhalde hepsi. Vallahi teyzem yarın burada bazlama yapacakmış. Şöyle size de göstereyim. Güzel. Buralar güzel. Daha şu orası da var da bilmiyorum, girmiyorum oraya arkadaşlar. Bakın burada da yarın teyzem bazlamaları yapacak vallahi. Teyzem diyor keşke yarın gelseydiniz siz de yerdiniz. Şunlara bakın. Ay kafam değdi şevşen şunlara. Şurada da soğanları kurutmuş herhalde teyzem he. Arkadaşlar teyzem dedi ki bu tarafta da çok güzel kiraz ağacı var dedi. Bakayım dedim size de göstereyim. Ay evet. Şu ağacı diyor arkadaşlar bakın kocaman nasıl kirazları var. Daha olacak bunlar ama size yakından böyle görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Evet. Oo, bayağı varmış. Tüh, keşke az bir, bir iki ay sonra falan gelseydik Türkiye'ye. Yerdik de vallahi bunları. Bayağı gözüküyor bakın. Yakından çekeyim. He. Çok güzel. Teyzem bir burada kalıyor. Yani annemin teyzesi, babamın teyzesi oluyor arkadaşlar. Büyük teyze diyoruz yani. Biz de teyze diyoruz da. Şimdi buradalar. Çok güzel. Burayı da sevdik. Alya da çok güzel oynuyor burada. Ee, bak teyzem diyordu tavuklar var diye. Bakın teyzemin tavukları da burada. Şunlar.
Arkadaşlar bu arada biz e, böyle amcama gittik, halama gittik, e, teyzeme gittik falan derken bayağı bir gezdik. Ondan sonra şimdi çıktık halamgilin e, doğru oraya geldik. Burada halamgilin çarşısı güzel, büyük burası. Az bir Orhan'la Alya'dan dedik burada bir dolanalım değil mi orayı?
Evet.
Vallahi burada iyi yani bizim günümüz az kaldı arkadaşlar. Yani yarın şeye gideceğiz. Niloya'ya, Niloya Parkı'na. Ondan sonra vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Geziyoruz, tatili de bitirdik vallahi.
Gel bir tane.
Ama güzel günlerimiz güzel geçti.
Gel gel.
Geçiyor.
Yandı zaten gel.
Ama bu Ankara'nın trafiği
Vallahi ana baba günü. Gel.
yandı, lamba yandı oraya koş.
Gel gel gel.
Şöyle bir yere oturduk arkadaş. Bura çok kalabalık. Vallahi dedik az bir şeyler atıştıralım. Alyam da burada. Ay arabada perişan oldu kızım bugün.
Canım benim, yerim ben seni.
Oradan oraya gittik, oradan oraya gittik derken vallahi Alya da yoruldu.
Yoruldun değil mi bir tane?
Arabada hep uyudu.
Hı? Dur kilidini bakayım şunu kızım.
Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün böyle geçti. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar ne var ne yok.
Gel baba. Yo onların hepsi acı babacığım. Onları sen yiyemezsin. Biraz yoruldu kızım, kızım. Gel şu ta ta bir yenikten takayım. Özür dilerim babacığım. Özür dilerim.
Şu da güzel bir ayrıntı. Hadi bize afiyet olsun.
Bundan da yiyebilirsin.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bardakta mısır çok severim.
Al baba.
Alya da bir tane şu pamuk şekerlerden istiyor.
Ödemeyi içeride mi yapıyoruz?
Acılı sos var mı?
Yok, evet.
Azıcık alalım.
Ama bastırma.
Yok bu kadar.
Tamam.
Tamam sağ ol. Şey, küçük boy ya.
Ay şundan alalım. En sevdiğim çekirdek. Bakın taze sıcak sıcak. Ori.
Ne ya?
Bunu alalım.
Al.
Bakın burada da köpek var.
O ya ne dedi?
Efendim anne?
O ne?
Çekirdek.
Al al.
Çok heyecanlıyım.
Tamam açacağım kızım, bir
Baba
Hı hı.
saniye.
teşekkürler, bana pamuk şeker aldıkların için.
Bunu sen şey götürmek için mi?
Yok halamgil de şimdi çiteriz. Güzelse yarın gerek daha çok alak götürmek için. Arkadaşlar videomu kapatıyorum artık, görüşmek üzere inşallah. Videomuzu beğenin, abone olun arkadaşlar, bir de yorum yazın.